Aromania T V'den hepinize merhabalar. Ben Deniz Burçiner. Yine bir tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere çoğunuzun merak ettiği yepyeni bir modelin tanıtımını yapacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen hangi ürünün tanıtımını yapacağımızı gösterelim. Bugün mister E D S'nin son çıkan modellerinden biri olan joystick modelinin incelemesini gerçekleştireceğiz. Şimdi hep birlikte kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Yine güzel mukavva kutusunda bizlere ulaşan bir ürün mister E D S joystick modeli. E, kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımından sonra bir de performans testini hep birlikte değerlendireceğiz. Bakalım e, yeni modellerin performansı eski modeller kadar başarılı mı? Bunların hepsine tek tek değineceğiz. Şimdi kutu açılımını yaparak devam etmek istiyorum. Şöyle kutumuzu yere koyalım. Evet, yine çok şık siyah bir çantada sizlere ulaşan bir ürün. Joystick modeli. Evet, koruyucu süngerler de yine unutulmayan detaylar. Evet, çelik marpucumuz. Şu süngerlerimizi alalım. Burada bir şeyler var elime gelen. Evet, mister E D S bardak, hediye bardağımız sizlere ürünle birlikte ulaşan yeni detaylardan bir tanesi. Biraz çıkartmakta zorlandım. Tepsi zannedersem sıkıştırmış biraz. Evet. mister E D S sipsileriniz, silikon sipsiler ve joystick modelimiz karşımızda. Şurada bir şeyler daha var. Bakalım neler var. Wow, güzel. Evet. Ee, burada yedek parçalar mevcut. Ee, bir de maşa var yanlış görmüyorsam, evet. Bunu da birazdan çıkartalım ve bakalım. Ee, sağ yan cepte yine çok şık, çok güzel bir tepsi bulunuyor. Tepsiyi de gösterelim. Bunları şimdi tek tek açacağız tabii ki. Evet, soft touch hortum takımla birlikte yine gelen diğer ürünler, tepsi adaptörümüz ve deri siyah çantamız. Bu şekilde bir e, kutu içeriği e, mevcut mister E D S'nin joystick modelinde. Şimdi parçaları tek tek inceleyeceğiz ve takımımızın kurulumunu gerçekleştireceğiz.
Evet, sıra geldi şimdi takımın kurulumuna. Takım aslında hazır halde geliyor diyebilirim arkadaşlar sizlere ama ben bir kez daha evde takımı söktüğünüz zaman e, tekrardan nasıl toplarsınız e, bunu da gösterebilmek adına ve parçaları tek tek tanıtabilmek adına komple söktüm diyebilirim. E, ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Böyle ufak parçalardan başlayayım. Sipsiyi merak edenler olabilir. mister E D S e, silikon sipsisi, boyun askılıklı sipsi sizlere geliyor. Bir tane bardak geliyor. Demin de söylediğimiz gibi hediye gelen ürünler arasında. Ekstra olarak e, lüle contalarınız mevcut ve diğer yedek e, bilyeler ve göbek contaları da takımla birlikte sizlere ulaşan yedek parçalar arasında. Soft touch silikon hortumu mevcut. Yaylı ve farklı bir e, bağlantı aparatıyla takım biraz hareketli. <laughs> Özellikle parçaları, bunları da detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Şık, yine güzel, e, bu şekilde detaylardan oluşan bir tepsisi mevcut. E, güzel bir lazer çalışma yapılmış üzerine e, ağaç ve dal desenleriyle. Şu şekilde paslanmaz çelik marpucu mevcut. Marpuç da görebileceğiniz gibi yine epey hareketli bir e, yapıya sahip. Zaten e, ismini de bu hareketli parçalarından <laughs> alan bir model, joystick modeli. Herkes çok soruyordu maşa var mı E D S takımlarının içerisinde diye. Maşa da eklenen diğer e, ekipmanların arasında yeni joystick modelinin içerisinde güzel bir e, detayla bir maşa da eklenmiş. Tepsi adaptörü yine diğer ürünler arasında. Tepsi adaptörü yine biraz uzun bir adaptör kullanılmış. Isı e, yalıtımını sağlayabilmek için biraz daha uzun bir adaptör mevcut kullanılmış. Gövde kısmında yine lazer işçiliği görebiliyorsunuz. Takımın e, göbeği ve şişe bileziğinde de e, birbiriyle kombinlenecek şekilde bir lazer çalışması yapılmış joystick modelde. Evet, üst serborumuzu da takalım. Joystick modeli dört çıkışlı bir model sevgili izleyenler ve e, bu dört çıkışta bulunan e, üç tane tahliye tamamen oynar başlıklı şekilde dizayn edilmiş. Bu tahliye çıkışlarını istediğiniz yöne döndürebiliyorsunuz, hareket ettirebiliyorsunuz. E, az önce de belirttiğim gibi joystick ismini takımın birçok yerinde hareket edebilen e, bu şekilde e, parçalarla desteklenmiş ve ismi de buradan esinlenilmiş. Aşağı göbeğe doğru indiğimde göbeğin üzerinde joystick yine ismini lazer e, çok şık bir şekilde işlemeyle göbeğe de yazmışlar. E, biraz daha böyle estetik bir göbeğe sahip. Buradaki hatlar biraz daha estetik kullanılmış. Biraz daha böyle e, Oval hatlar tercih edilmiş bu sefer. E, hemen alt kısımda, göbeğin iç kısmında bazı yurt dışı markalarda, özellikle V Z ve Mekanika gibi e, takımlarda rastladığımız bir e, farklı bir durum söz konusu. Bu durumda üç tane tahliye çıkışı ve e, marpuç adaptörü girişinin altındaki bu dört tane uzun ek parça e, bulunuyor. Aşağıya doğru dört tane uzun e, bir kısım eklenmiş buraya. Bakalım bunlarla alakalı da herhangi bir etkisi var mı içime ve tahliyeye, bunu da performans testinde değerlendireceğim. E, alt kısımda da difüzörümüz bulunuyor. Difüzörü de değinmeden geçmeyelim. on artı bir, toplamda on bir delikten oluşan bir difüzörümüz mevcut. E, difüzör de ilk baktığımda biraz Stimulation'ın difüzörünü andırıyor. Muhtemelen içim olarak da epey e, rahat bir içime sahip olan bir difüzördür diye tahmin ediyorum. Ve takımı hemen kuruyorum. Evet. Tepsi adaptörümüzü de takalım. Evet. Takımımızın kurulumu yine E D S basitliğine sahip, her zamanki gibi oldukça rahat, kolayca kurabileceğiniz bir model tasarlanmış. Yanında ekstra güzel hediyeleriyle de e, desteklenmiş bir model, hareketli bir model. Her tarafı oynuyor <laughs> takımın. Bunu belirtmekte fayda var. Joystick ismi de zaten buradan geliyor. Dilerseniz bir nargile hazırlayalım ve takımın biraz da içim performansından bahsedelim. Evet, şimdi sıra geldi takımın biraz performansıyla alakalı konuşmaya. Nargilemizi hazırladık. Takımın üzerinde de şu an benim en sevdiğim lülelerden biri olan Kong'un Lava modelini tercih ettim. Nargilemizi hazırladık. Yukarıda çok şık bir lazer desen bulunan tepsiyle birlikte sizlere ulaşıyor. Tepsi oldukça kalın, güzel, sağlam bir tepsi bulunuyor. Yedek lüle contalarınız ulaşıyor, lüle adaptörünüz. Tepsi bu modelde de geçmeli bir şekilde kullanılmış. Geçmeli tepsi de bence daha avantajlı bir dizayn diyebilirim. Geçmeli tepsi çok daha kullanışlı, çok daha kolay. Direkt olarak çıkartıp alabiliyorsunuz tepsiyle birlikte lülenizi. Aşağı doğru inecek olursak yine çok güzel estetik bir üst ser borusu bulunuyor. Bu ser borusunun alt kısmına doğru, yarıdan aşağıya doğru yine takımın göbek ve şişe bileziğine uyumlu lazer işlemeler bulunuyor. Göbeğe geçelim. Göbek dört çıkışlı bir göbek tercih edilmiş joystick modelinde. Sizlerin de görebileceği gibi e, burada oynar başlıklı Tahliye çıkışları söz konusu. Joystick ismini buralarda da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Tahliye çıkışlarınızı istediğiniz yöne döndürebiliyorsunuz. Şöyle kısaca da bir tahliye yapalım. Bu şekilde gerçekten enteresan ve e, güzel bir göbek çıkış sistemi bulunuyor. Gelelim marpuç adaptörüne. Marpuç adaptörü ve marpuç girişi de yine oynar başlıklı. İstediğiniz yöne doğru döndürebileceğiniz, çevirebileceğiniz ve oldukça hareketli bir e, marpuç girişi mevcut. Soft touch hortum yine sizlere ulaşıyor ve e, hortumunuzun kırılmaması için de bir yay bulunuyor. Gerçi zaten e, oynar başlıklı bir e, giriş sistemi olduğu için çok fazla hortumun kırılması söz konusu olmasa da yine tedbir amaçlı yay da eklenen detaylar arasında. Burada sallanan bir obje görüyorsunuz. Bu da yeni eklenen maşa. Yine göbek kısmından devam edelim. Dilerseniz göbek üzerinde joystick model ismini lazer işlemelerle güzel şekilde işlenmiş durumda. Ve e, alt yine şişe bileziğiyle de uyumlu bir e, şekil sağlanmış. Camla alakalı biraz e, bilgi aktarmak istiyorum sizlere. Cam el yapımı kesme e, uygulanmış ve bence gayet şık e, duran bir cam modeli, cam e, alternatifi seçilmiş bu modelde, joystick modelinde. Biraz da marpuçla alakalı bilgi aktarmak istiyorum sizlere. Marpuç uç kısmı e, ve şu alt e, hortumun girdiği, birleştiği yer yine oynar başlıklı. Sizlere tavsiyem şu olur. E, marpucu sabit kısmından tutarsanız biraz daha güzel, biraz daha rahat bir e, kullanım sağlayabiliyorsunuz. Göbekle alakalı da ekstra aktarmak istediğim detay şu. Göbeğin açılım kapanımı biraz e, sert geldi bana. O yüzden çok fazla sıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü içeride kullanılan contalar kalın, sağlam contalar kullanılmış. O yüzden takımınızı e, vidalı bir sistemle e, yine e, bu model tasarlanmış. O yüzden takımınızı taktığınızda, göbeği yerleştirdiğinizde çok fazla sıkmamanızı tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi e, göbek contaları oldukça sağlam ve birazcık kalın olduğundan dolayı biraz kasma yapmaması için çok fazla sıkmamaya gayret edin. Dilerseniz şimdi de takımın biraz içim performansından bahsedelim. Biraz rüzgarlı bir ortamda e, şu an çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Nargilemiz yanmadan biraz da içim performansına değinelim. Takımın içim performansına ve hissiyatına değinecek olursak diğer E D S modellerinde olduğu gibi yine gerçekten rahat bir içime sahip. Ee, bu benim sevdiğim bir tarz. İzleyen arkadaşlar, takip edenler biliyordur. Rahat içimli takımları ben daha çok seviyorum. Bu joystick modelinde de bu rahat içimi net bir şekilde hissedebiliyorsunuz.
Oldukça hoş, benim sevdiğim tarzda bir içime sahip. Takımda Closed Chamber sistemi bulunuyor. Az önce kurulum esnasında sizlere bir detay göstermiştim. V Z ve Mekanika'da daha önce rastladığımız bir durumdu bu. Tahliye ve marpuç girişlerinin alt kısmında kısa ek parçalar bulunuyor. Şişenin içerisine doğru giren. Bunlar herhangi bir olumsuzluk yaratmıyor arkadaşlar. Şimdi hemen dilerseniz Closed Chamber sisteminin de nasıl çalıştığını sizlere göstereyim buradan. Gayet muhteşem şekilde Closed Chamber sistemi de çalışıyor. Az önce bahsettiğimiz o detaylar herhangi bir handikap, olumsuzluk yaratmıyor. Ee, bu da farklı bir detay olmuş bu takıma. Evet, mister E D S joystick model tanıtım videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlere kutu açılımını, takım kurulumunu ve teknik detaylarını aktarmış olduk. Ee, tekrardan toparlamak gerekirse lazer işlemeleri olsun, camdaki kesme dekor detayı olsun ve takımın gövdesinde ve marpucunda bulunan bu hareketli yapılarıyla gerçekten farklı bir havaya sahip bir model joystick modeli. Özellikle de dört çıkışlı takım arayışı içerisinde olan arkadaşlarımız için de farklı alternatif oluşturacak bir model joystick modeli. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki tanıtım videomuzda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.